Arkadaşlar merhabalar. Şimdi biraz platformu size tanıtmak istiyorum. Ee, yeni kullanıcılar ve yeni e, gelenler için. Öncelikle biz platforma üye olduktan sonra burada bir kullanıcı adı ve şifre kısmı var. Ona gidiyoruz hemen. Ben buradan yeni üye olmuş bir arkadaşımızınkinden size göstermek istiyorum. Sonra şifresini yazıyoruz. Şimdi burası eTwinning Live ana sayfa. Sizler burada mesela arkadaşımızın ismi çıktı burada. Burası arkadaşımızın profili, etkinlikleri, projeleri, grupları, portföyü. Şimdi burada size gelen bildirimleri şuradan takip edebilirsiniz. Aynı Facebook'taki gibi. Buraya tıklıyorsunuz. Mesela hocamıza bir projeye başlamak istiyor şeklinde bir e, bildirim gelmiş. Buradan bunu kabul ediyoruz. Kabul ettik. Gelen bildirimleri buradan kabul edebilirsiniz. Arkadaşlık istekleri gelebilir, etkinlik istekleri gelebilir, projeye katılma istekleri gelebilir. Hepsini bu bildirimler kısmından size geldikçe zaten takip edebilirsiniz. Şurası mesaj kutusudur. Şurası destek, destek hat kutusudur. Şimdi buradan siz e, aynı Facebook'taki gibi arkadaşlarınızı bulmak istiyorsanız kişilerin kısmına tıklıyorsunuz. Şuradan eTwinning'deki kişileri ve okulları bul. Buradan istediğiniz kişiyi bulabiliyorsunuz. Mesela Zeynep, kendimi bulayım. Hı. Buradan yazdığınız zaman görebiliyorsunuz. Aradığınız kişi çıkıyor buradan. Ama e, Sümbül Hocam'la bizim irtibat kişilerimiz, yani irtibat halinde olduğumuz kişiler listesinde olduğu için şurada bir link e, tarzı şöyle bir işaret görüyorsunuz. Yani diyor ki bu sizin irtibat kişileriniz arasında bu arkadaşımız. Sonra kişileri bulduğumuz yer etkinlik kısmı var. Etkinlikler kısmı. Burada başkalarının düzenlemiş olduğu etkinliklere, bugün düzenlenen, bu hafta veya bu içerisinde yaklaşan etkinliklere katılabiliyorsunuz istediklerinize, sevdiğiniz konuyla alakalı veya siz kendiniz bir etkinlik oluşturmak istiyorsanız şuradan etkinlik oluştur diyorsunuz ve kendinize etkinlik oluşturabiliyorsunuz. Burası projeler kısmı. Projeler kısmına tıklıyoruz. Şuradaki kısım projeler kısmı. Buradan projelerinizi görebiliyorsunuz. Mesela burada arkadaşımızın bir tane e, beklemede olan projesi var. Gerçek Doğa Koruyucuları isminde. E, aktif olduktan sonra, yani e, Ulusal Destek Servisi tarafından bu proje kabul edildikten sonra burada aktif olan projeler yazacak.
Ve altında da projenizin evi olacak. Twin Space dediğimiz şuralarda bir yerde. Oradan giriş yapabileceksiniz ama şu an beklemede bu proje, daha kabul edilmemiş henüz. Sonra e, yeni bir proje oluşturmak istiyorsanız şuradan oluşturabiliyorsunuz. Bir proje oluştur kısmından oluşturabiliyorsunuz. Gruplar kısmı var. Gruplardan e, bir grup oluşturabilirsiniz veya yeniyseniz şurada çeşitli özel gruplar görüyorsunuz veya ilgi alanlarınıza göre ilgi alanlarınıza göre de siz kendiniz buradan grup ismi arayabilirsiniz. Mesela diyelim ne olsun? Ee, e-güvenlik, e-safety grubuna beni götürsün. E-safety, e-güvenlik konusuna çünkü eTwinning'de çok değiniliyor. Mesela e-safety isminde bir sürü bir grup ismi var. Görüyorsunuz şurada e-safety, eTwinning Up, e-safety Okul, Mimar Sinan İlkokulu şeklinde gruplar çıkıyor. Ortak bulma forumları. Buradan projenizi yazıyorsunuz. Ee, hangi yaş grubuna aitse dört on bir yaş grubuna mı ait, projeniz on iki on beş grubuna mı ait, hangi gruba aitse buradan projenizi kısaca yeni bir mesaj oluşturdan projenizi kısaca tanıtıp evet, buradan başlığını, mesajını projenizin yazıp etiketinde koyup e, bu pro, ortak bulma platformunda paylaşıyorsunuz. Sonrasında da projenizin mesajlarının altına, projenizin yazdığınız mesajların e, o mesajın altına yazıyorlar. Sizin projenize üye olmak istiyorum diye mesela tanıttınız bu şekilde kısaca. Altına hocalarımız görüp ben de katılmayı istiyorum, İşte şurada öğretmenim, şu sınıf öğretmeniyim şeklinde o size e, hocamız dönüş yapıyor. Hangi projeye katılmak istiyorsanız siz kendi projenizi de bu şekilde burada tanıtıp mesela e, gerçek doğa koruyucuları dört on bir yaş arasına giriyor. Burada onu tanıtıp kendinize yabancı veya yerli partnerler bulabilirsiniz. Mesleki gelişim kısmı var. Mesleki gelişim kısmı da e, ulusal veya uluslararası düzenlenen mesleki gelişimler var burada. Katılabilirsiniz. Çoğu İngilizcedir. Bunların çoğu İngilizcedir. E, yerli olanlar da vardır. E, ama genellikle İngilizce oluyor. Buradan katılabilirsiniz. Bu eTwinning Live kısmıdır. Bize en çok ilgilenen kıs-, kısım projeler kısmı ve projelerimiz. Bu yeni bir arkadaşımızın e, eTwinning Live'ı, yani kendi sitesi. Projeler kısmını söyledim. Mesela siz kendinizin irtibatta olduğu kişileri görmek istiyorsunuz. Hemen burada kişilere geliyorsunuz. Kişilere geldikten sonra şu aşağıda listemdeki kişiler kısmından tıkladığınızda kabul edilenleri görüyorsunuz. Mesela kabul edilenler e, burada Sümbül Hocam'ın iki tane e, irtibat listesinde kişi var. Biri Fikret Hoca, birisi de diğeri de benim. E, ve beklemede olan henüz yok. Şu an beklemede olan e, beklemede olan herhangi bir kişi yok. Çünkü göndermemiş arkadaşlık isteği. Mesela gönderelim. Hemen buradan e, projemizde yer alan bir hocamızın ismini yazalım. E, hemen yazalım. Hatice hocamız vardı. Hatice, e, bir dakika. Hatice hocamızın soy ismini hatırlayamadım. Ee, şey vardı, bir dakika. Bir dakika. Hocalarımızın ismini hatırlayamadım çünkü yeni dahil ettik hocalarımızı. Hmm. Şimdi burada hemen irtibat listeme projemden bir arkadaşımı Hatice Duvar eklemek istiyorum. Buradan ismini yazıyorum. Öncelikle onu irtibat listeme alacağım. Bak burada o link işareti olmadığı için e, Hatice Duvar hocamız demek ki benim irtibat listemde yok. Hemen onun profiline giriyorum ve bağlantı kurma isteği gönder diyorum. Şuradan bağlantı kurma isteği gönderiyorum. Bağlantı kurma talebiniz gönderildi. Hatice tarafından kabul edilinceye kadar bekletilecek. Tamam diyorum. Ve ben kendi kişilerime tekrar geri geliyorum. Ve aşağıya doğru bakıyorum. Listemdeki kişilere bakıyorum. Evet, şimdi beklemede bir kişi var. Hatice Duvar hocamız şu an beklemede. E, kabul ettiğinde e, Sümbül hocamızın irtibat listesinde yer alacak. Sonra projelerimiz kabul edildikten sonra, yani U D S Ulusal Destek Servisi kabul ettikten sonra şuranın altında yeni üye ekle tarzında bir şey çıkacak. Şu an arkadaşımız yeni olduğu için onun kısmı biraz eksik. Hemen ben daha ayrıntılı tanıtmak için kendiminkini açıyorum. Tekrar projeler kısmına geliyorum. Projeler kısmına geldim. Mesela burada The Traces of a Comet Jimmy şeklinde bir projemiz var. Projemizin Aktif olan bir proje olduğu için aktif olan projeler kısmında yer alıyor. Ve burada e, düzenle, görsel galerisi, yeni partnerler ekle, partnerleri yönet, projeyi kapat, Twin Space, proje kartı, eTwinning proje kayıt belgesi, kalite etiketi için başvur. Şu an bizi ilgilendiren iki kısım yeni partnerleri ekle, partnerleri yönet. Şimdi bu projeye ben birini eklemek istiyorsam yeni partnerleri ekle diyorum. Sonra benim irtibat kişi listem çıkıyor. İrtibat listemden eklemek istediğim herhangi bir arkadaşımın üstüne şuraya tıklıyorum. Tıkladıktan sonra şu altta davet et var. Davet et diyorum. Davetim üzerine arkadaşıma bir bildirim gidiyor. E, o da projeme gelmek, katılmak istiyorsa daveti bildirimlerden kabul ediyor. Bu birincisi. İkincisi partnerleri yönet var. Yanlışlıkla birini eklediniz projenize. Çıkarabilirsiniz, silebilirsiniz. Şu şekilde sil yerleri var. Sil kısımlarından çıkarabilirsiniz. Sonra tekrar aynı yere geliyorum. Projeler kısmına geliyorum. Burada Twin Space bizim projelerimizin evi. Yani kurduğumuz herhangi bir projenin evi. Şuraya tıklıyorum Twin Space'e ve beni bu The Traces of a Comet Jimmy projemizin evine götürüyor. Burası yükleyeceğimiz şeyler. Bakın arkadaşlarımız ilk online buluşmalarını yapmışlar ve onların fotoğraflarını eklemişler. Bunu daha önce, çok özür diliyorum, daha sonra ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Şu an size ben sadece eTwinning Live'ı tanıttım. Yani eTwinning'in genel platformunu tanıttım. Projenizin bir de özel platformu yani Twin Space'i var. Yani özel bir evi var. Onu da demin gösterdiğim gibi şuradan projelerinizin, aktif olan projelerinizin şu kısmından gidebilirsiniz. Veya şurada Twin Space'lerim var. Buradan da direkt gidebilirsiniz. Mesela aktif durumdaki şu projeme buradan hemen gidebiliyorum. Bu şekilde tekrar eTwinning Live'a geliyorum. eTwinning Live, e, eTwinning Live'ı bir okul olarak düşünün. E, projelerinizin içerisinde projeleriniz var. Sonra projelerinizde özel sınıfların olduğunu düşünün. Bu projenin sizin bir sınıfınız. Yeni projenin sizin bir sınıfınız. O sınıfın içerisine Twin Space'ten girip orada yapılan etkinlikleri, her şeyi, o, o projeyle alakalı her şeyi görebiliyorsunuz. Projenizin kayıt belgesi var burada. Yani kaç kişiyle, kaç üyeyle ortak olduğunuz, yabancı ortaklarınızın olup olmadığı, Türk ortaklarınızın, yani sizin e, bu projenizin ulusal çapta ve uluslararası çapta kabul edildiğini, fikir olarak kabul edildiğini gösteriyor. En son kalite etiketi için başvur kısmı da projeniz tamamıyla bittikten sonra e, Haziran ayında sizin projenizin artık e, kalite etiketine başvurmak için hazır olduğunu düşündüğünüz bir vakitte buradan başvurabiliyorsunuz. Kalite etiketi için başvur dediğinizde onu da ayrı bir videoda anlatacağım. Teşekkür ederim.